E, bu kişi maalesef e, on sekiz Temmuz'a, belki kafasındaki planlara göre on sekiz Temmuz'dan sonra da kalma planları yapıyordur. Yani durum bu sevgili seyirciler. E, görüyorsunuz İtalya ile maç yapacağız. Futbol Federasyonu Başkanı, belki de hiç konuşmaması gereken kişi bayağı milli takımla ilgili ahkam kesebiliyor. Çok fazla bir söze gerek olduğunu düşünmüyorum.
Ya hocam burada şimdi Montella çıkıp da orada tercümanla falan hani insanlar sorar morar eder yahut da ne bileyim bir basın top neticede ne olursa olsun.
Var zaten o basın.
Bir turnuvaya tamam bir turnuvaya hazırlanıyorlar. Bu hazırlık maçıdır falan. Takım nasıl nedir? Ne, yani o çıkabilir miyiz, çıkamaz mıyız?
Teknik konularda bilgi verin.
Yani teknik, teknik konuda insanları bilgilendiren bir şeyler yaparlar.
Baba da maşallah teknik konu da var.
Bu ne abi? Bundan bundan bundan. Bu her yerde bu adam abi ya. Ben anlamıyorum bunu ya. Kafayı yedirecek bize ya.
İşte yani başarıyı kendisine mal ediyor. Ee, Avrupa Şampiyonu işte biz diyor Kuntz'u gönderdik.
Yeter ya.
Montella'yı getirerek doğru bir iş yaptık diyor. Ama ne paralar verildiği
E, Kuntz'un Türk milli takımını çalıştırabilecek seviyede bir hoca olmadığını ben e, Riva'daki toplantıda söylediğimde, yani
ne zaman?
Kuntz başladığı zaman dedim ki ya bu, bu böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Biliyorum onu.
Türk milli e, e, duymuştur Selim abi mutlaka. Yani Türk milli takımının hocası Kuntz olur mu? Yani Türk milli takımı şu anda dünyanın en önemli milli takımlarından bir tanesi. Çok özel oyunculara sahip, çok güçlü oyunculara. E, o zaman başka şey söyleniyordu.
Şimdi böyle oldu. Kuntz kötü oldu.
Yani ya bir milli takımın bir milli takımının başarısından ve başarısından Türkiye Futbol Federasyonu sorumlu değildir.
Montella yıldız oldu.
Türkiye Futbol Federasyonu bir ülke futbolunun başarısından veya başarısızlığından sorumludur. O yani Türkiye Futbol Federasyonu şuna bakacak. Benim kulüplerim niye batıyor? Niye hepsi batık? Niye U E F A'da, özür dilerim FIFA'da en fazla dosya Türk Türk kulüplerinin? Niçin ben e, Financial Fair Play'imi delik deşik ettirdim? E, hangi gerekçelerle e, işte on beş tane oyuncusuyla oyuncusundan dolayı transfer yasağı <clears throat> e, almış kulüplere bir şekilde or, e, oradan orası açılır açılmaz başka fesihler olmuş olmasına rağmen on tane daha başka fesih olmuş olmasına rağmen nasıl müsaade ettim, transfer yapmasını sağladım? Bu, bu, bu konu e, tabii, tabii yani işte akademi dedim, e, ülke gerçeğiyle asla örtüşmeyecek, akademinin ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim olmadan bunları söyledim.
Harcama limitleri ayrı bir konu.
E, sonra da hiçbir şey yapamadım. Pilot, pilot takım, pilot takım, pilot
Ya çok güzel bir konuda gidiyorsunuz. Bir tane bana yaptıkları birkaç tane ne söyleyebilirsiniz gerçekten?
şey kendisi şaka gibi kendisi demiş ya şey diye.
İki yıllarını doldurdular.
E, hakem demiş, hakem işi hariç demiş. Başka e, e, ne, neyimiz demiş kötü. Ya başka neyin doğru ya yani. Bir tane bir tanesini söyle de hayır bir tane ben ben bilmiyorum.
Bir tane siz söyleyebilir misiniz? Var mı?
Bilen de onu destekleyen insanlar da hani dur, dursun E, yazıktır. İşte şöyle öyle gitmemeli, böyle gitmeli diyen insanlar umut ediyorum ki yarın bir gün sizlerin programlarına çıkarlar. Tamam mı? O iyi yaptıkları şeyleri anlatırlar. Ama dediğim gibi insanların hafızasına güvenerek, hani Türkiye'de Türkiye'de e, gündem saatlik değişiyor nasıl olsa biz bulur yolumuzu yürütürüz e, diyorlarsa e, onun için yapacak bir şey yok. Ama e, Türkiye Futbol Federasyonu öncelikle bir güven sağlamak zorunda.
Telkin etmeli.
<clears throat> Güvenin nasıl sağlandığını da medeni insanlar biliyor. Yani güven sağlamak için tutarlılığa ihtiyaç var. Yani öngör, e, öngörmeye ihtiyaç var, inanca ihtiyaç var, iletişim kurmaya ihtiyaç var, işbirliğine ihtiyaç var.
Sizin peki aynı.
İnsan olmaya ihtiyaç var her şeyden evvel.
Evet, e, alınan kurallara ortak e, olmaya ihtiyaç var, şeffaflığa ihtiyaç var, bilgi paylaşımına ihtiyaç var. Yani güven,
Peki bu ekip yanındaki ekipler ne yapıyor bu arada? Yani tam bir başkan hani futboldan hiç anlamıyor. Ee, bir oluşmuş olan sistemi yok ediyor. İşte bir M H K başkanı da diretiyor. O M H K başkanı Fenerbahçe gibi önemli bir kulübün başkanına dava açıyor. İşte hakemler çıkıyor, konuşuyor. Böyle oldu, şöyle oldu, odada talimatlar verildi diyor. Bana yanlış görüntü geldi diyor. Peki diğer bu e, başkan vekilleri ne yapıyor?
yanındaki ekibin bildiğini kim söylüyor? Yani hani hayır, hiçbir, siz hepsini tanıyorsunuz.
Hiç mi bilen yok yani?
Türkiye Futbol Federasyonu'nun genel sekreterinin futbolla uzaktan yakından herhangi bir ilgisi var mı? Bir, bir yayıncı kuruluştan transfer edildi. Yayıncı kuruluştan transfer edildi. Yani bir tabii evet başkanı bile başkanı bile bilmeyebilir.
Kadir'den sonra gelen kişi mi?
İyi yöneticidir de futbolu çok iyi bilmiyordur. Dersiniz ki yöneticilik vasıflarını kullan. Genel sekreteri, sekreteri bilmek zorundadır. Yani bir, şey, bir genel sekreteri bilmek zorundadır. Yani orada daha insanlar orada yapılan harcamalara, orada yapılan personel değişikliklerine, <clears throat> bu e, e, diğer şeylere daha insanlar girmedi. Zamanı geldiğinde insanlar onlara da girecek.
Ben şunu